Otuz'dan bahsedecektim bugün. Ama mikrofonun azizliği oldu. Google'dan bakabilirsiniz. Onun yaşadığı olaylardan sonra gördüğü darp, şiddet, ailesinin onun yüzünden bir erkek tarafından öldürülmesiyle insan haklarını açtığı mahkeme sonucunda devletimiz kadına şiddetle ilgili işlem yapılmıyor diye tazminat ödemek zorunda kalmıştı. Böyle bir olay olunca ülkemiz kadına şiddetle ilgili çalışma yapıyor ya da yapacağız diye İstanbul Sözleşmesi'ni hızla harekete geçirdi. Ve bildiğiniz üzere İstanbul Sözleşmesi dünyada ilk defa bizim ülkemizde hazırlanıp imzalandı. Şimdi bugünlerde İstanbul Sözleşmesi eşcinsel evliliğe yol açıyor ya da eşcinselliğe teşvik ediliyor diye kaldırılmak istenmekte. Ancak ben bir İstanbul Sözleşmesi eğitmeni olarak sözleşmenin hiçbir maddesinde böyle bir şey yazmadığını söylüyorum. Sadece şunu söylüyor bir maddede: failler genellikle kendini koruyamayacakları insanlara şiddet uygular ve öldürür. Bunlar kimdir? Engelliler, yaşlılar, e,
Çocuklar.
göçmen kadınlar ya da göçmenler, çocuklar ve lezbiyenler, travestiler, madde bağımlıları. Gerçekten ülkemizde dünyada olduğu gibi en çok şiddeti bunlar görmekte. Bu e, İstanbul Sözleşmesi kaldırılma konusunda bizler de hem Kadın Platformu hem de e, Türkiye Kadın Dernekleri Federasyonu temsilcisiyim ben. E, federasyonumuz itirazda bulunmuştu. Şimdi Komisyon Başkanı Öznur Çalık'a, Öznur Çalık'a gönderdiğimiz mektubu okuyorum. Bu konuda yirmi üç Haziran iki bin yirmi bir tarihli komisyon toplantısına nazik davetiniz için teşekkür ederim. Ancak yaklaşık bir buçuk ay önce, henüz komisyon toplanmaları başlamadan önce şahsınızla yaptığımız telefon görüşmesinde de davet edeceğinizi söylediniz ve katılmayacağımızı beyan etmiştim. Yazıyla yapılan bu çağrıya da arkadaşlara katılamayacağımı ama katılmama nedenlerimi sıralayacağımı söylediğim için aşağıya bunu kısaca yazacağım. Öncelikle şunu belirtmem gerekir. kırk beş yıldır sahada çalışmalar yapan bir üst çatı örgütüyüz. Bununla beraber kadına karşı şiddet konusunda profesyonel bir acil yardım hattı işletmesini özel sektörün maddi desteğiyle yapmakta olduğumuzu da belirtmek isterim. Her yerde söylediğim bir cümleyi burada da yazmak ve tarihe not düşmek isterim. iki bin on altı bölü on yedi sayılı Başbakanlık Genelgesi ile aslında şiddetin önlene-, önlenebilmesi adına reçeteyi hazırlayan sizin iktidarınız. Ancak o reçeteyi uygulamama dirayeti gösteren de sizsiniz.
iki bin altı yılında çözülebilecek bir sorunun kartopunun uçağa dönüşmesini sağlayan bir iktidar olarak siz de tarihe yazıldınız. Sadece bu da değil. İstanbul Sözleşmesi'nden hukuksuzca imza çekilmesinden bir hafta önce Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde şiddet komisyonu kurma kararı alarak cambaza bak cambaza misali şiddet gibi acı sonuçlar doğuran bir olayın siyasallaşmasına ve ondan rant elde etmeyi düşünerek de tarih oldunuz. İstanbul Sözleşmesi'nde altı bin iki yüz seksen dört sayılı yasanın çıkarılma sürecinde sizin gayretinize yakın tanıklık etmiş biri olarak bugün geldiğimiz süreçte yansıyan tablo içimizi daha da acıtıyor. Federasyon Başkanı olarak iki bin on altı on yedi sayılı genelgenin gereği olarak kurulan ama hiçbir işlevi yerine getirmeyen başkanlığını Kadın Bakanlığı'nın yaptığı şiddet zirvesine on dört kez katılan tek kişiyim. O zirveyi düzenleyen bakanlığın adı bile üç kez değişti. İktidarsızlığın tavan yaptığı bir konudur kadına şiddetin konusu. Bu zirveye özellikle katıldığımız her seferinde sahayı iyi bilen biri ve acil yardım hattı işletmesinin getirdiği verilerle önlemeyi nasıl yapacağımızı anlattık durduk. Hep anlattık ama dinleyen olmadı. Üstelik kadınların insan hakları alanındaki kazanımlarından da kaybettik. Satır mücadeleyi yapar duruma düştük. Şimdi biz konuşurken dinlemediğiniz gibi uluslararası bir insan hakları belgesinden hukuksuzca çekilen imzanın sonrasında beni konuşmaya çağırıp gelin bize anlatın diyorsunuz. Neyi anlatayım? Dinlemediğiniz zamanda alınamayan önlemlerle canavarca katledilen kadınların feryatlarına mı? Ya da anlattıklarımız iki bin sekiz yirmi bir zaman aralığında katledilen üç bin dört yüz elli sekiz kadını geri getirecek mi? Biz bu gönüllülüğe ömür adadık. Emeğimizle dalga geçilmesine izin vermeyiz. Bugün imzanızı çektik dediğiniz İstanbul Sözleşmesi yükümlülüklerini yerine getirmediniz. Oysa ki İstanbul Sözleşmesi'ni imzalamak, kadınların şiddetten arınmış yaşama haklarını sağlamak, korumak ve üzere tedbir almak demektir. İstanbul Sözleşmesi'ni imzalayan taraflar şiddetin tekrarlanmaması ve şiddet içeren davranış modellerinin değiştirilmesi için programlar oluşturmak ve desteklemekle yükümlüdür. İstanbul Sözleşmesi'ne göre kadın erkek eşitliği kalıplaşmamış toplumsal cinsiyet rolleri, karşılıklı saygı, kişisel ilişkilerde şiddet içermeyen çatışma çözümleri gibi konulara ilişkin öğretim malzemesi, resmi müfredata ve eğitimin her seviyesine eklenmelidir. Kültür, örf, adet, gelenek, din veya sözde namus kadına yönelik herhangi bir şiddet içeren eylemsellik içermez.
İstanbul Sözleşmesi'ni imzalamak, kadınlara yönelik ayrımcılığı gerekirse yaptırım uygulayarak yasaklamak demektir. İstanbul Sözleşmesi'ne göre taraflar, kadına şiddetin önlenmesi ve saygının artırılması için politika hazırlamalarına medyanın da katılımını teşvik etmektir. Her türlü şiddetin tanığı çocukların hak ve ihtiyaçlarını dikkate almak, onların yararını göz önünde bulundurmakla yükümlüdür. Şiddet sonrası iyileşmeyi kolaylaştıracak yasal ve psikolojik danışmanlık, mali yardım, konut, eğitim, öğretim ve iş bulma desteği gibi hizmetleri sağlamakla mükelleftir. İstanbul Sözleşmesi'ni imzalamak demek, mağdurun insana, insani haklarına ve güvenliğine odaklamak demektir. İkinci bir mağduriyeti önlemek demektir. Şiddet mağduru kadınların güçlenmesi ve ekonomik bağımsızlığını hedeflemek demektir. Mağdurlara tıbbi ve adli muayene, travma desteği ve danışma hizmetleri sunacak, uygun ve kolay erişilebilir tecavüz, kriz veya cinsel şiddet yönlendirme merkezlerini kurmak demektir. Ülke çapında yedi yirmi dört hizmet verecek ücretsiz telefon yardım hattı kurmak demektir. Bir şiddet eyleminin daha gerçekleşeceğini öngören herhangi bir kimsenin bununla ilgili kuruluşlara bildirmesini teşvik etmek demektir. İstanbul Sözleşmesi'ni imzalamak, tehdit, korkutmak veya zorlamayla kişinin psikolojik bütünlüğüne ciddi zarar veren kasıtlı davranışları cezai suçlar olarak değerlendirmek demektir. Yetişkin bir bireyi veya çocuğu evlenmeye zorlayan kasıtlı davranışların suç sayılmasını sağlamak demektir. Sorumlu kolluk kuvvetlerinin mağdurlara yeterli ve hızlı koruma imkanlarını sunmasını sağlamak demektir. Her türlü şiddet olayında arabuluculuk ve uzlaştırma da dahil alternatif uyuşmazlık çözüm süreçlerini yasa, yasaklamak demektir. Bu saydığımız yükümlülükleri yerine getirmemiş bir iktidarın ben oynamıyorum diyerek çıktığı bir oyunun yeniden kurgulanarak önümüze getirilmesi, hadi gelin hep beraber oynayalım demesi inandırıcı gelmiyor. O güven ne yazık ki yok oldu. Sözleşmeden çekildikten sonra kadınlar kolluğa gidemiyor. Nasılsa bana destek olunamayacak diye. Sözleşmeden sonra yargı işi ağırdan almaya başladı. Size bir konuda örnek. Kuşadası'nda on üç yaşında iki erkeğin tecavüzüne uğrayan kızın dosyası hala savcının masasında. Gençler ise dışarıda. Kasıklarım ağrıyor diyen tecavüz, tecavüz mağdurunun ağır faturasını ödeyen kızın sesini siz de duymuyor musunuz? Yargı da duymuyor. Neden? Bu benim vakamdır. Kolluk gereğini yaptı. Savcılığa dosya intikal etti. Savcıyla da görüştüm. Savcı dosyayı göndermiş hakime bıraktı. Hala şu anda o iki tecavüzcü e, Kuşadası'nın içinde dolaşıyor. Çocuklarınızı koruyun, kendinizi koruyun. Çocuk da hala kasıklarım ağrıyor diye ağlıyor.
Sözleşmeden çekildikten sonra erken yaş evliliği önergesiyle genç kızları cinsel obje gösteren fikrin yanında yol yürüyor yargı. Alo yüz seksen üç için dönemin Aile Çalışma Sosyal Politikalar Bakanlığı bakanları bile buranın dezavantajlı gruplara hizmet eden bir hat olduğunu açıklamışlardı. Kapasitesinin yetersizliği nedeniyle Covid on dokuz sürecinde mağduriyetlerin artmasına sebep oldu ve mağdur erişim sağlanamadı. KADES sistemi var diyerek süreci doğru yönetemeyenler aslında Türkiye'de kadın yoksulluğunu gö- görmekten aciz, herkesin elinde akıllı telefon var diye düşünen iş bilmezler. Elindeki telefonu kontürü bırakın, evine ekmek alamayacak durumda kadınlar. Katalog suçlara giren kadına şiddet tutuksuz yargılamaları getirirken T C K'da tanımlı olmayan ısrarlı takip kadınların psikolojik olarak eziyet çekmesine sebep olmakta. Elektronik kelepçe ile birçok şiddet önlenebilecek iken bu kelepçe kararının yaygınlaşmadığı tanık oluyoruz. Bu arada eğer kelepçeyi kırarsa kadına gitmekten değil, kelepçeyi kırdığı için cezaevine giriyor. Devletin malını. Komisyonumuza gelen Aile Bakanı size iki bin on dört yılında yapılmış bir araştırma sunum yaptı. Sunumda kullanılan istismar rakamları korkuturken okulların kapalı olduğu dönemde veri alamadığımız Covid on dokuz döneminde istismar konusunda bile konunun vehameti ortaya koymakta. Daha fazlası var ancak bu kadarı bile kurumumu temsilen şiddeti önleme yönünde irade ortaya koymaktan çekinen iktidar tarafından kurulan komisyon toplantısına katılımımız önümüze engeldir. Çünkü biz biliyoruz ki mücadele kazandırır. Yani burada da gördüğünüz gibi eşcinselliğe bir şey açılmıyor İstanbul Sözleşmesi.